Yalnızlığı bizleri dibine kadar hissettiren ve bizleri yalnız dünyada bir başımıza bırakan oyunu eminim hepimiz mutlaka bir defa bile olsa oynamışızdır. Bu oyun bazı oyuncular için önyargılı olsa da çoğumuzun gönlüne taht kurmuş bir oyundur. En azından benim için öyle. Bugün Minecraft'ın bizlere hissettirdiği tuhaf boşluk hissini anlamaya ve anlatmaya çalışacağım. Size bu süreç içerisinde umarım videoyu beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Hazırsanız arkanıza yaslanın, çayınızı ve kahvenizi alın ve videonun keyfini çıkarın. Eski Minecraft sürümlerinde tuhaf bir boşluk hissi vardı. Bunun oyun mekaniği veya başarılabilecek şeylerin eksikliğiyle ilgili olmadığını belirtmem gerekiyor. Özellikle bu eski sürümlerde oynarken gerçekten bir izolasyon hissi var. Bunun büyük ölçüde zindanlar dışında hiçbir yapıya sahip olmamasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bu gerçekten boş bir dünya. Modern oyunda köy halkı, domuzların ve diğer yaratıkların oluşturduğu birçok yapı var. Ve bu sizi zaten var olan bir dünyanın bir parçasıymış gibi hissettirmekte. Oysa eski sürümlerde bu tür yerliler yok ve bu oyunun atmosferini mevcut sürümlerden farklı bir şeye dönüştürüyor. Eski Minecraft sürümlerindeki sisin verdiği his sevimli olduğu kadar ürkütücü de olabiliyordu. Oynarken birçok kez o sisin içinde bir şey gördüğümüzü düşündüğümüz olmuştur. Bence bu eski sürümler hakkında bu kadar çok korkunç hikayenin olmasının ana nedenlerinden biri bu. Bahsettiğim yapıdan, yani sistemden kaynaklanmaktadır. Sis bilinmeyenin getireceği gizemi besliyor. Yalnız bir dünyada bunu gördüğümüzde ise bizleri oldukça tedirgin etmekte. Ne bekleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Orada ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bu bir anlamda korkutucudur. İnsanların eski Minecraft'ta bu kadar çok bağlanmasının nedenlerinden biri de bu olabilir. İnsanlar bilinmeyenin heyecan verici ve ferahlatıcı olduğunu bir zamana geri dönmeyi istiyor olabilirler. Açıkçası kendi adıma konuşmak gerekirse eski sürümlerin verdiği zevki güncel sürümler asla vermiyor. Eski sürümlerin en büyük güçlerinden biri içinde bulunan arazi oluşumuydu. Bu eski dünyalarda keşfetme ve merak duygusunu artıran açıklanamayan birçok kara parçası vardı. Tepeler, uçurumlar, havada asılı adalar ve diğer garip oluşumlar.
Dünyaları çok fantastik ve başka dünyada gibi hissettiriyor. Modern Minecraft'taki arazi genellikle gerçek hayattaki coğrafya oldukça gerçekçi gelirken, eski Minecraft'ta çok benzer biyomların son derece sınırlı bir havuzu bulunuyor. Ve bu da oyunun sonsuz doğasının farklı özelliklere ve özelliklerle sahip aynı biyomlar döngüsünün sonsuz olduğu hissini bizlere yaşatmakta. Eski Minecraft'ın yalnızlık ve izolasyon hissine yol açan başka bir faktör ise sınırlı blok seçimidir. İnşa edilebilecek renk seçenekleri modern sürümlere göre çok daha azdır. Bu da inşaatların çok daha basit görünmesine ve modern sürümlerde göründüklerinden çok daha iyi görünmemesine neden olurdu. Fakat bana göre eski sürümlerin blokları ve duruşu çok daha güzeldi. Üzerinde çok fazla çalışılacak şey yoktu. Bu yüzden modern sürümlerde çirkin kabul edilebilecek şeylerin eski sürümlerde çok daha güzel göründüğünü açıkçası belirtebilirim. Bu sınırlı blok paleti modern sürümlere göre daha ürpertici bir his yaratırdı. Yalnız olduğumuz bu dünyada bu his üzerimizden asla gitmezdi. Sanki biri bizi bir köşelerden izliyormuş hissine kapılırdık. Fakat bu tamamen bize yalnızlığın verdiği bir çaresizlikti. Ve bu blokların çoğu çok yapay hissettirirdi. Ve yerleşimler arka planınızın karşısına yerleştirildiğinde gerçekten yapay hissedebilirdiniz. Bu yapıların ve arazilerin de karşıtlığını sağlar. Bu modern sürümlerde bulunamayan sınırlı yapılar ve blok paletinden kaynaklanırdı. Bir şeyin oyuncu yapımı olup olmadığını söylemekse bu sürümlerde oldukça kolaydı. Yalnızlık demiştim ya, örnek veriyorum. Single player oynadığınız bir dünyada başka kendi yapmadığınız bir ev gördünüz. İşte o zaman acil durum çanları çalmaya başlardı. Beta bir nokta sekizden önceki sürümlerde üretilen tek yapay yapıların zindanlar olması onlara çok gizemli ve tuhaf bir his vermekteydi. Sanki bunların birilerinin inşa ettiğini biliyorsunuz ama kim veya ne zaman bunun olduğunu bilmiyorsunuz. Çünkü onları inşa eden zindanlardan başka hiçbir iz veya ipucu asla yok. İstediğiniz kadar araştırın, istediğiniz kadar garip sesler duyun. Arkanıza da baktığınızda kimseyi göremiyorsunuz. Ama biri sizi izliyor hissini bu Minecraft'ta hep hissediyorsunuz. Bu sebeplerden dolayı Minecraft her zaman açıklanamayan bir kıyamet sonrası havayı bence bizlere hissettirmekteydi. Tabii en önemlisi yalnızlığıyla beraber.
Güncel sürümlerde çeşit ve detay arttıkça da bizlere bu oyunun hissettirdiği o huzur ve yalnızlık hissi de beraberinde gittikçe kayboldu. Ancak eski Minecraft'ın sadeliği ve bir çocuğun ilk kez oynamasının verdiği his asla kopyalanamayacak ve tekrar deneyimlenemeyecek bir şeydir. Bu deneyim bizler için farklı anlamlar çıkarsa dahi bütün oyunculara keskin ve tokat gibi hissettiren ortak bir duygu vardı. Bu ise videomuzun konusu yalnızlıktı. Bu yalnız dünyada tamamen bir başımıza oynuyorduk ve acaba başkası da var mı gibi sorular ise hep aklımızda canlanmaktaydı. Ama kimse yoktu. Yalnız ve bir başımızaydık. Belki de zaman zaman Minecraft'tan uzaklaşıyoruz ama her zaman mutluluğa ve rahatlığa geri dönebiliriz. Unutmayın, Minecraft bir tık uzağınızda. Birçoğumuzun hayatında bir dönüm noktası olarak yaşadığı, bizden sonra da pek çok kişinin yaşayacağı en etkili ve önemli deneyimlerden biri olarak her zaman kalbimizde özel yere sahip olacaktır. Minecraft eskisi gibi bir oyun değil ama bu kötü bir şey de değil. Her ne kadar Mojang güncelleme yaparsa yapsın ve ne kadar insan oyunu oynamaya devam ederse etsin, Minecraft'ın ruhu dokunmuş olduğu milyonlarca yaşamın anıları içinde yaşayacaktır. Eski Minecraft hala içimizde yaşıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kanalıma abone olmuşsunuzdur. Bu konuda görüşlerinizi yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Açıkçası garip bir video oldu fakat çok da hoşuma gitti. Görüşmek üzere. Malvo kaçar.